Sizlerle birlikte bir harita indirdik. Yanımda tabii ki HASAN var.
Ben varım. Bu chest boş. Kandırmışlar. Al sana çiçek aldım.
O chest, o şerefsiz o.
Benimle evlenir misin?
Salak, onu sana ben verdim. Ne diyor HASAN, oku, benim İngilizcem yok.
Bakayım. Burada bir sürpriz. Burada boş var. Release bakayım. No breaking the. Ha, T N T patlatma diyor.
Sebep?
Bakayım. And if you want teams to in our team. İki tane team, yani iki kişiyle oynayabilirsin diyor. Follow the torches. Şeyleri takip et diyor.
Torçları takip et.
Yanlış yere gidiyorum. Buradan gideceğiz.
Ben nereden gidiyorum?
Dağ, dağları tırmanacağız. Az önce baktık biraz şey, yani video girmeden önce.
Hiçbir şey almadık chestlerden.
Aynen. Chest, chest var mı bilmiyorum zaten.
Sadece e, böyle bozuk bir map mi ona göre şey yap, baktık yani.
Şey yani map bozuk mu değil mi diye baktık. Orada çok acayip bir şey vardı.
Aynen.
Sen girdin mi evin içine?
Girmedim.
Şey ev diyorum.
Giremedim ki oğlum, kapı yok.
Kapı var. Neyse gel.
Pigler dostlarım diyor.
Domuzlar orada. Bu domuzlar bizim kankamız.
Aga kaldım ben burada.
Elimi tut. Bak senin için aşağı indim.
Elini ver.
Dur bak şuradan ağacın üstünden yol yapacağız diyecektim. Bak şuradan şuraya atla gel. Atla benim olduğum yere.
Ben oraya çıkabiliyorum ki zaten.
Tamam, kıra kıra çık işte. Kır altına koy.
Heh, tamam çıktım.
Kır. Koy koy koy.
Heh, çıktım.
Ben de çıktım.
Evet işte bu ev.
Kapı, kapı burada aynen.
Lan ah, kapı buradaymış. Burada görünmez bloklar varmış.
Dur ben şu chest'i kıracağım.
Asan diyor.
Kırılmaz bir şey.
Asan diyor.
Görünmez chest var burada. Normal chest geldi elime.
Ne var?
Burada var mı chest? Aynen burada da bir tane chest var.
Aga bu şey de açılmıyor.
Ney? Fırın değil mi bak?
Hı hı.
Elimde iki tane chest'im var.
Aga zorluğu aç sen.
Bu aa aynen. Full açtım direkt. Bak şimdi gözüküyor chest.
Hiçbir şey geldi mi?
Bok var. Hayır. Ayıp aramadan.
Ne vuruyorsun lan? Şerefsizin oğlu.
Yanlışlıkla vurdum. Karnım acıktı. Kırma yatağı ya. Burası bir dakika.
Aga altında bir şey var diye baktım.
Şurada şey bir yazı yazıyordu.
Tabela var kapının önünde.
Tam bir dakika bakayım. Your home senin evin diyor.
Your home. Senin evin.
Also if you have some pet. Senin hayvanların diyor bunlarda.
Adamlarım. Aga ben azıcık ağaç keseceğim.
Hmm. Tam kılıç mılıç item yapalım ya. Aynen.
Sen takıl aga, şey chest bir şeyler bul. Ben de ağaç keseceğim.
Tam ben bir kılıç yapacağım kendime.
Ya da aga sen ağaç kes, ben videodayım ya. Şu ağacı bir bitireyim. Crafting table var içeride aga.
Koy. Ana doğru ya. Neyse bir tane de benden olsun. Ben şöyle güzel bir...
Cobblestone bul hemen sen, daha doğrusu stone.
Tam ben yapacağım onu. İkimize de şey... Yani taş demek istedi arkadaş. İkimize de taş kılıç yapacağım ben.
Ama anlamışlardır. Herkesin İngilizcesi var. Bir benim yok.
Lan inemiyorum. Ha, indim.
Akşam olursa yalnız bir tane şeyimiz var bizim yatağımız. Ne yapacağız?
Tek kişilik map.
Hayır, iki kişi oynayabilirsiniz diyor en başta.
Emredersin, sanki izin oluyoruz ha. Aga ben buraya stone buldum. Ben bir tane kazma yapıp kazacağım oradan.
Ben kazıyorum. Hiç gerek yok.
O azıcık da ben kazayım.
Tamam kaz, bayağı kaz ya. Akşam mı oldu?
Diyor.
Ben parlaklığı açacağım. Hiçbir şey göremiyorum ya. Şöyle aç, full açtım neredeyse. Ama madende olduğum için
Bizim evimizse biz niye evimizin yanında doğmadık ki?
torçlar şeyleri takip et diyor. Ne, bilmiyorum. Bir şey vardır. Yours diyor yani. Sizin eviniz diyor. Sizin diyor. İki kişi oynarsanız işte.
Ee.
Bu arada ee,
Aga lan domuzlar ölüyor galiba.
hayır be, ötüyor onlar kendi kafalarına göre.
Kore yapmışlar.
Hop. Bakayım.
Burası şey korku haritası değil mi aga bu?
Hayır. Survival.
Ya aga ben sana korku haritası indir dedim lan.
Survival dedin ya. Neyse korku haritası da çekeriz.
Aynen çekerik.
Ben otuz tane falan taş topladım.
Ha? Şöyle. Şöyle.
otuz bir tane topladım.
Yeter otuz tane.
Ben kazmam kırılana kadar toplayacağım.
otuz bir lanet sayı at bir tanesini.
Bir tane atabilseydim.
Koy yere.
Neyse otuz sekiz oldu. Ben şey yapacağım ya. Hem buraya böyle küçük bir e, yeraltı şeysi yapacağım ben.
Ben yaptım bile.
Ben şu an kırk iki.
Aga kaldım.
Şunları da kır düzenli olsun. Hiç meşalen var mı ya? Ay kömürün veya işte meşalen.
Ya şimdi pişireceğim.
Kömürün var mı?
Yok pişireceğim işte.
Neyi?
Odun. Aga bu şey neden açılmıyor, bir kırayım.
Ha tamam. Aynen ya, chest de açılmıyordu. Ayrıca gözükmüyordu chest. Bir şey çıkmadı değil mi? Tamam şimdi açılıyor.
Hı, tamam.
Ben buraya güzel bak bir şey yaptım.
Alta önce bir tane şundan koyayım.
Bir tuzak kapısı da yapayım. Böyle gireriz buraya, ara sıra takılırız. Falan.
Hı, aga bir tane şey olacak, kömür olacak sonra.
Tamam direkt benim yanıma atsana buraya ya. Çok fena karanlık.
Aga çok önemli ama bu.
Kömür mü buldum? Hayır ya.
Aga bir tane pik keselim.
Hayır hayır, onları çiftleştireceğiz de.
İşte bir tane keselim, orada üç tane var.
Kesmeyelim ya, dursunlar boş ver. Aha kazmam kırıldı bu arada, elli tane şey topladım. Hmm, şuradan bir.
Şöyle bir chest.
Oo bak polish andezit yapacağım.
O ne?
Andezit bloğu.
Ne işe yarıyor?
Dekorasyon.
Ne yapacaksın lan dekoru?
Ee, kapımıza düğmeyle girip çıkacağız artık. Buton yaptım bir tane. Hmm, basınç plakası mı yapsam? Neyse boş ver ya.
Ya buton hiç sevmem ben aga. İğrençtir buton. Sen eve gel eve.
Yok güzel ya. Ben kılıç yapayım kendime. Şöyle.
Aga ben pastayı yedim.
Şöyle. Şöyle. Tamam ben geliyorum.
Aga pastayı yedim ben.
Yapma.
Yedim bile.
Yapma bunu.
Aga ıı, bakayım dört tane kömürümüz oldu.
Ben azıcık bir, iki, üç, bir, iki.
Bak şuraya bir işaret yaptım ben. Şöyle şunları da koyayım. Tamam. Ben şuraya bir işaret... Aa, burada torç var zaten. Kır şunları ya.
Aga ben azıcık ağaç keseceğim. Balta yaptım kendime.
Ben de yaptım taş itemlerimi. Ee, şöyle bir chest yapayım mı?
Sen bana da yok yok chest'imiz var. Aga ben bir tek kendime taş balta yaptım.
Var mı? Ha doğru, içeride var.
Sen bana kazma yap.
Kı- ha, yapayım o zaman, bekle.
Kürek yapma ama aga. Kürek hiç iyi değil.
Kazma ve kılıç yapıyorum.
Hı hı.
Kazma and kılıç.
Sen kendi yaptın mı kürek?
Yapma, yapmadım.
Ya küreği hiç sevmem ben.
Bak burada şey ağaç tohumları var. Ay fidanları, ek onları var da.
Ekme aga, ben onları fırında yakıyorum.
Neyse. Bir dakika, birisi arıyor, kusura bakmayın.
Hasan'ın gitmesi gerekti arkadaşlar. Şunu bir kırayım. Ev nerede lan? Aa aga.
Arkadaşlar bir sorun oldu. E, hemen geleceğiz. Ömer Faruk çıkmam, çıkmak zorundayım. Map benim olduğu için.
Tamam çık.
Sen diğer şeylerini tanıtabilirsin, bölümlerini.
Bir tane bölüm yap oynayak bari. Ne oynayalım? Şöyle bir tane benim de map'im var. İndirmiştim. Öyle chestler var. Bu map'i ben size vereyim arkadaşlar. Hatta nereden indirdiğimi de söylersem eğer. Tabi mobilden oynayan arkadaşlarım için söylüyorum ben bunu. Yakında bilgisayarıma da indireceğim. Bilgisayardan da çekeceğiz. Böyle bir. Burada doğ doğuyorsunuz. Bu da işte benim İngilizcem yok, neyse. Yazıyor bir şeyler de. Şurası P V P atmak için. Burası sizin odanız. Böyle chestler oluyor. Hepsi dolu. Arkadaşlar buraya ablam bir tane tavuk kapatmıştı. Ee, şurada gördüğünüz isimler aslında öyle isimler değil aslında arkadaşlar.
Geldim.
Böyle <laughs> hayvanlar koymuşlar. Onlara isim etiketi koymuşlar. Ablam böyle YouTube yazıyordu şurada. Ablam orayı kazmış. Oradan şey tavuk çıkmış arkadaşlar. Buraya o tavuğu ko- koymuştuk. O vurmuş bir kere ona. Ben ona bir vurdum öldü. Şimdi Hasan geldi. Devam edelim. Gel.
Hı.
Hasan da girdi map'e. Ha, Hasan. Aa, piglerimizi alalım.
Elmam var.
Elmayı ne yapacaksın lan?
Oğlum enişlik apple yapacağımıza. Şey hem e, sen git maden yap, koş.
Akşam oluyor yalnız. Karnım aç. İçerideki pastayı bitirmedin değil mi?
Yok aga, üç dilim kaldı.
Tamam, üç tane yiyeceğim, bitecek o zaman. Lan eve girmek için her yeri dolaştım, bir bulamadım.
Aga ben ben zombi eti yerim. Sen yer misin zombi eti?
Tabii ki de. bir, iki, üç. Yo, bir dilim daha kaldı. <laughs>
Olsun, o da bana.
Tamam. Ha, sen çık, ben yatayım, sonra gel.
Ya oğlum çok sıkıcı be.
Mecbur öyle yapacağız. Oğlum iki, iki saniye lan, ne sıkıcı. Hmm. Hı?
Ben şeyleri de indireyim de aga şuraları kese kese yapalım.
Şöyle biraz yanıma şundan alacağım. Bu arada şu butonu koyuyorum bizim kapıya.
Hadi yat.
Koydum butonu. Kapı açık kaldı, yaptım.
Hadi.
Hı.
Hadi.
Pasta da yedim.
Bakayım ne kadar sürmüş video. on dakika. Ya ilk video, ilk bölüm bu kadar olur zaten. Ee, arkadaşlar bu videonun da bu bölümün de sonuna gelelim. Aa aga iki tane şey buldum, elma. Bu bölümün sonuna gelelim. Ee, sonraki bölümlerde biz gelişerek yine çekeriz. Şurada zombi var. HASAN benim kılıcım yok. Ee, gelişerek geliriz.
Ağzına sıçtım. Al kanka kılıç.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.